Şimdi Yasemin Hanım'a ve kayıp Ahmet vakasına geçmeden önce Zülfiye'ye de soracağım. Zülfiye, abilerin teker teker eşleriyle beraber ifadeye çağrılıyorlar.
Evet.
Ve Necati'nin arkadaşları, tabii size de sıra gelecek. Ne hissediyorsun abilerin böyle ifadeye çağrılıyor?
Vallahi Serap Hanım şu anda hiçbir şey hissetmiyorum. Eğer ki herkesin burada parmağı varsa, kimle o olayların içine dahilse herkes sorguda zaten bir bir çıksın. Bunun içinde ben de varsam benim de sorgumda çıksın neyse. Çünkü ben Ankara'da oturuyorum. O olayların olduğunda gene Ankara'da oturan bir insanım. Bu arsa devrini yaptığımda da gene Ankara'da oturuyorum. Sadece telefondan ne anlatılıyor, bana ne gibi videolar gönderiyor, ne ses kayıtları geliyorsa ben onları size aktardım. Hani olayın içinde dışında olan bir insan değilim ama ben gene gider ifademi veririm. Benim hani çekineceğim bir şey yok.
Peki Zülfiye, 2 yıl önce Nafize evi satıyorsun ya, önce annen sana devrediyor, sen de satıyorsun.
Serap Hanım bir yıl oldu Nafise devredelim.
Bir yıl, peki bir yıl olsun.
Evet. Evet.
Ve o zaman senin hiç daha bu hazine mazine bir 15 yaşında babadan duyduğunu söylüyorsun.
Evet.
Ondan sonra bir daha hiç duymadın böyle bir konu.
Hiç duymadım. Ta ki bu dedektör getirip de
Satmış mıydın evi o zaman?
nasıl?
Nafize satmış mıydın dedi.
Bir yıl oldu Nafize devri.
Dedektör ne zaman geldi?
Nasıl?
Dedektör ne zaman?
2 yıl önce getirdi.
Ha, yani getirdiğinde dedektörü sen gene bir şüpheye kapıldın burada bir şeyler olabilir diye.
Necati dedektörü 2 yıl önce internetten getirtirdi. Bak ben olayı anlatabilir miyim?
Ben soruma cevap ver.
Hı hı.
Dedektör geldiğinde sen o evin altında bir şey olabilir diye bir şüpheye kapıldın.
Düşündüm, evet.
Düşündün.
Düşündüm.
Ama ev senin üzerineydi o zaman.
Nasıl?
Evin üzerine geçirmişti annen seni.
Benim bir ev üzerimdeydi zaten.
Üzerindeydi.
Evet, benim üzerimdeydi.
Sen altında hazine olduğunu düşündüğün ve yıllar önce de babandan duyduğuna göre o evi Nafize niye sattın?
Nafise sat.
Pişman mısın?
Pişman değilim. Niye pişman oluyorum?
Nafiz sana şunu mu söyledi? Kızım sana burayı yedirmezler. Sana burayı kazdırmazlar. Sen bu evi bana devret ve sat. Ben o zaman sana payını veririm.
Hayır.
Çünkü insan o evin altında hazine olduğunu bile bile ya da şüpheye çok yakınken satmaz o evi. Babasına da satmaz, oğluna da satmaz, kardeşine de.
Serap Hanım. Ben bıktım, bıktım. Gerçekten bıktım. Bana illallah dedirttiler.
Serap abla bıkma değil, hayır.
Yok.
Bak Serap Hanım.
Birisi sana bir vaatte bulundu o zaman.
Yeminle söylüyorum, bana kimse vaatte bulunmadı.
Pişman mısın?
Niçin?
Evi sattım, eyvah altından hazine çıkarsa.
Hayır, pişman değilim. Hayır, kesinlikle pişman değilim. Çünkü ben onun altında ne olduğunu bile bile sattım. Ne haliniz varsa görün diye sattım. Çünkü bu bana bıçak alıp yürüyor, nacak alıp yürüyor. Annem bir yandan beni dövüyor, Nafiz bir yandan beni dövüyor.
Aa, şimdi Serap abla
Ben bıktım Serap Hanım onlardan.
Peki bir dakika, bir saniye, bu konuyu çok
şimdi diyor.
Nafis değil, Nihat
uzatmayacağım, Yasemin'e geçeceğim. Sadece Zülfiye'ye merak ettiğim şeyleri sordum.
Evet.
Zülfiye, peki bile bile diyorsun, altında bir şeyler olduğunu bile bile.
Evet. Allah şahittir, bile bile sattım.
Bile bile sattım diyorsun.
Evet, aynen.
Ve bunların da peki o zaman ona da kızgınsın. Niye gidip de devlete Bizim evin altında hazine varmış. Kardeşler birbirini yiyor. Eve dedektörler falan getiriliyor. Bu işe bir el koyun demedin.
Serap Hanım, ben bunların içine girmek istemedim. Çünkü benim eşim bak, ben bir şey söylemek istiyorum.
Bunların içine girmeyeceksin sen. Sen girmenin gerek yoktu. Bunu gidecektin emniyette paylaşacaktın. Niye yapmadın?
Dedektör getirdiğini bak, bu bana internetten dedektör getireceği gün bana dedi ki abla sana bir şey söyleyeceğim dedi. Ne dedim, o zaman annem de yanındaydı. Ben dedi dedektör getirtiyorum internetten. Dedektör neyin Necati dedim, altın arama aleti dedi. Ne yapacağım dedim, evin içini arayacağım dedi. Necati dedim bak izinsiz kaz yapma. Bunun dedim eninde sonunda bize pisliği bulaşır dedim. Git devlete var dedim.
Peki ama buna rağmen bile bile olduğunu, 15 yaşında da duyduğunu bile bile Nafize evi sattın.
Evet.
Peki canlı yayınımız hazır mı? Kayıp Ahmet konusuna bir geçelim. Bugün orada yer gösterme yapacak Muber Hanım.
Şey, görüyorsun değil mi? Görüyor musun?
Evet Muratçım, şimdi sizdeyiz.
Evet. Evet Serap Hanım, geçtiğimiz gün stüdyomuzdan yapmıştı bu yer gösterme işini Muber Hanım ama şu an canlı canlı bize gösterecek. Çünkü bu göstereceği yer savcılık tarafından da tutanak altına alınacak ve bu noktada çalışma yapılması planlanıyor. O yüzden canlı canlı bize gösterecek. Muber teyzeciğim, geçen gün stüdyodan gösterdin, yürütmüştüm buraya kadar. Şimdi tam olarak bize gösterebilir misin? Tam neresi?
Şuradan daha net
Buradan aşağı doğru bir
Hanımlar bu tarafa.
Nereden başlıyordu? Tam nereden başlıyordu?
buradan başka yok, uzak yer.
Hı.
Buradan başlıyordu.
Yukarıda değil, buradan şöylemesine ortalaydım bir şey aldım.
Senin bulunduğun noktada başlıyor. Tamam. Dur dediğin yerde duracağım. Direğin oraya kadar mı? Buraya kadar. Serap Hanım, Muber teyzenin bulunduğu noktadan bulunduğum noktaya kadar. Daha mı geride? Tamam. Tam bana tarif edebilirsen buradan.
Bak şu duvarın dengine var, dur. Duvarın boyu uzunluğunda bu kadar.
Evet.
Buradan eştiler he.
Duvar boyu.
Bir kepçe ağzı şey getiriyor belediyenin adamı eşti.
Serap Hanım orada değil.
Eşti ama buraya su doldu.
Sen söyle.
Şuradan sel geldi, su doldu. Dolunca buradan babası rahmetli şuraya çıktı. Niye baba?
Şuradaki televizyona bakar mısınız?
Orada göz kapanmıştı.
Baba burayı niye kapatmadın da bu soldu. Çok, gelen giden bu taraftan o taraftan düşerler de bir şey olur diye. Adam böyle söyledi. Baba da oğlum kapatamadım. Yağmurun geleceğini ne bileyim ben dedi. Böylece kaldı. Ben ne kuyu gördüm ne bir şey gördüm. Vallahi billahi böyle bir şey de görmedim.
Muratçım bir şey soracağım.
Çocuğun düştüğünü mü gördüm?
Tabii.
Yok.
Ve aşağı yukarı böyle 20 metre mi 30 metrelik bir yerden mi bahsediyoruz? Yoksa 50 metre mi?
Evet, evet. Evet, şu duvarın hizasında bir noktadan bahsediyor.
Doğru mu?
Bulunduğumuz noktadan itibaren bir 20-30 metrelik bir alandan bahsediyor Muber teyze.
Orada tam gözükmüyor.
Evet ama Zülfiye orası değil diyor.
Daha şu evine yoğurdu.
Zülfiye bura değil diyor, böyle değil diyor.
Hayır, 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 hayır. O da o belediye de ben mi bilmiyorum. Ben çocuk değilim. Burada böylece eşildi.
Hani dün bilmiyordum.
Söylesene.
Ortalaydı, eşildi. Ortalaydı. Adamcağız dedi ki böyle böyle niye kapatmadın?
Hani eşilmediydi?
Zülfiye şeyi bilmiyorum dedi ben.
Baba bak su dolmuş buraya dedi. Milekli su.
Kuyuyu bilmiyorum dedi ama bu kanalı biliyorum dedi, orayı gösteriyor.
O kaza olur, bela olur, onu bilir dedi.
Serap Hanım kanalizasyon.
Adam bir şey demedi.
Kanal orası değil mi? Bir dakika Muber teyze.
Serap Hanım kanalizasyon dediği belediyenin içtiği yer orası değil.
Böyleliğine
O kuyuyu gösterdiği bak şu kapının önündeki yeri Mahmut amca yuvarlak bir şekilde kazdı.
yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor, billahi yalan. Ben çocuk değilim.
O kanalizasyon belediyenin içtiği yer böyle köşeden dönüyorsun.
Sus. Sen bilmişsin de ben bilemiyorum.
Ana caddeye doğru giden yolu belediye içti ve belediye kapattı. Mahmut amca kapatmadı. Annem dünden diyor belediye kapattı Mahmut kapattı dedi.
Mahmut'un babası babasına söylemiş.
He, babasıyla Mahmut kapattı dedi. Peki belediyenin içtiği yeri Mahmut'la babası nasıl kapatabilir? Çünkü koca koca büz getirdiler.
Ya
Nece?
Büz gibi bir şey döşeyeceklerdi.
Yani sen ne diyorsun Zülfiye?
O annemin gösterdiği yer değil. Bak Mahmut amcanın kapısının oradan bu ana cadde yol var ya, yola kadar yuvarlak bir yerde bir şey var. Ama tam yerini size göstertemediğim için tam atış noktasını bilsem ben zaten gidip kazdıracağım.
Ya kanalizasyon logarları olur.
Anladım, anladım.
Logardır o. Yani dışarıya kimse yola kuyu açamaz. Yani Mahmut Bey doğru söylüyor. O bir logardır. O işte ortak noktadır o kanalizasyon birleştiği.
Şimdi şöyle bir şey var avukat bey, o küçük bak şu gördüğünüz ev var ya, orası da Mahmut amcanın evi ve kız kardeşine kazılmış bir kuyu.
Tamam da kimse yolun ortasına kuyu kazamaz.
Orayı da Mahmut amca kazdı.
Bak kuyu kazamazsın yolun ortasına.
Yani evin dışına kuyu kazamaz Zülfiye.
Kazamazsın, yasak.
Çünkü Serap Hanım o evin tuvaleti gerekiyor.
Logar kapağı vardır.
Bak küçük ev var ya, orada Mahmut amcanın yaptığı ev.
Logar var altı.
O üç katlı evde Mahmut amcanın yaptığı ev.
Yollarda falan var hocam.
O küçük eve yapmış olabilir mi yani?
Logar kapakları var.
Ama o yolun ortasında yapıldı tuvalet. Tuvalet kuyusu.
Tamam. Ya olur mu öyle şey?
Peki Muratçım, şimdi ikisi farklı şeylerden bahsediyor. Muber teyze yolun ortasına belediye tarafından şey amaçlı, tesisat amaçlı kazılan kanaldan bahsediyor. Fakat Zülfiye hayır diyor.
Evet.
Bundan bahsetmiyorum diyor.
Evet.
Zaten bunu diyor belediye açtıysa nasıl Mahmut amcanın babası kapatabilir?
Aynen.
Gelir belediye kapatır.
babası kapattı demiyorum ya. Ben kapattı demiyorum ki, kapattılar.
Babasına söylemez diyor yani bunu kapatması için.
Yalan söylüyor ya, yalan söylüyor. Ben çağırırım, ben benim balkonum orada görünmüyor mu?
Anne dün demedin mi Mahmut'un babasıyla Mahmut kapattı demedin mi?
Buranın suyu dolduğunu. Baba niye bura böyle oldu diye çağırdı. Suyu niye doldu da sen önemsemedin diye çağırdı.
Bak şimdi çevirdi.
Adam da ne dediyse adamın lafını anlamadım. Yaşlıydı adam. Allah razı olsun.
Serap Hanım dün kapattı demedi mi?
Adam da iyice, ben Mahmut'a bir şey diyemem, iftira da edemem, böhten de edemem. Bura eşildi. Dikin aşağı, şu geldikleri yer dikin aşağı eşildi.
Ama hemen de bu yağmur sonrası hemen kapatıldı diyorsun, öyle mi?
Ama su doldu, su doldu. He, su doldu, kapattılar. Su, düşen olmasın, bir şey olmasın, kayan olmasın diye kapattılar. Allah'ın doğrusu. Ama kim kapattığını da görmedim.
Yalan söylüyor Serap Hanım.
O zaman biz bu nokta üzerinde hemfikir olabiliriz değil mi?
Bak kapattı diyor, gelip görmedim.
Vallahi başka bir şey bilmiyorum.
Tam bu nokta üzerinde
Teyze bir şey sorabilir miyim sana?
Söylüyorum, suyun dolduğunu görüyorum.
Teyze.
Yasemin de bir şey sormak istiyor.
Yasemin Hanım bir şey soruyor.
Teyze.
Dur hele, tamam.
Yasemin Hanım bir şey soruyor.
Teyze.
Söyle ya.
Bak sen dedin ki bir içerideki kuyuyu sonradan açtın, yoldaki kuyu dedin.
Yasemin söyle.
Şimdi niye onu öyle diyorsun?
Asla asla kuyu söylemedim, yalanı konuşmam, kuyu değil. Ben burayı gördüm diyorum, burayı ben oldu bitti burayı söyledim. Ben kuyu görmedim.
Bir içeride var dedim. Bak yayınlarını tekrar yine izledim ben.
Allah'tan korkarım, kuyu gördüm dersen ben görmedim. Tuvalet kuyusu da olsun, su kuyusu da olsun görmedim.
Abla ben akşam yine dinledim aynı yayını. Var diyorsun.
Allah'ım sen sabır. Aydın hele niye suçluyorsun ya?
Bak görüyor musun? Sana neler söylüyor.
Ya sana ne benim çocuğuma sahip çıkmayacağım.
Allah Allah.
Sen yerini söylesene.
Sen çocuğuna sahip çıkaydın.
Sen o zaman var ya
Kapsın koyardın.
doğru mu?
Kuyu bir daha suçlamaya hakkın yok.
Yoksa çıkan altınlar o Mahmut'un orada mı yediniz orada bozdurdunuz?
He he he. Ben zenginim.
He?
Bak altına altına aşağı dolu.
O zaman o altınları o Mahmut'un orada mı?
Siz ne konuşuyorsunuz Yasemin abla?
Altıncıymış o adam. He?
Altın çıkarttı nerede
Bak beni
Necati sen bir dur ya.
Şimdi niye?
yemiş ya?
Dur sen karışma.
etme
Niye karışmam ya?
Sen karışma, ben çocuk arıyorum.
Altın çıkarmasını yediniz ne demek?
Ben çocuk arıyorum.
Ben seninle komşuluk
Ne demek altın çıkarttı?
O zaman niye inkar
bile etmedim,
Adam
ediyor?
görmedim.
orada kadın size insan gösteriyor diyor ki bu bak buraya şeymiş diyor.
İnkar etmesin. Etmesin inkar.
Siz diyorsunuz böyle altın bu.
Çocuğunu burada mı arıyorsun diye karaladın da bak.
Yalan yer söylüyorsunuz, yalan yer söylüyorsunuz.
Mahmut Dayı'nın sen bir dakika. Mahmut Dayı'nın neyini gördün?
Yalan yer söylüyorsunuz.
Sen bir şey söyleyeceğim. Ya, abla.
Çarptırıyorsunuz, yeri yalan yere göstertiyorsunuz, çarptırıyorsunuz.
Daha ne göreceğim işte, benim çocuğum oraya gömmüş.
Serap abla. Mahmut Dayı'nın neyini görmüş?
Ben Mahmut amcayla bir düşmanlığım, bir
Adam inkar ediyor zaten.
Düşmanlığın yok da adam, mesela burada diyorsun ki adamı
husumetliğim yok ki. Ben
İkinize de
karalıyor.
Mahmut amca öldürdü de demiyorum.
tazminat davası açtım.
O kadar bak ben ne kızından
Abdü da demiyorum.
Olmadık yere uğraşmayın.
ne kızından ne oğlundan yemin ederim Serap abla yemin ederim
Elin adamını suçlamayın.
Ya
hiçbir şey görmedim.
Adam açtıysa kanalı döşemiş, tuvaleti kanalı
ne? Baksana ablam bir sus, ben annenle konuşuyorum.
Ya abla sen bizi ne
Necati bir şey gördük demiyor
O zaman tehdit mi alıyor?
altın mı verdiniz,
Necati.
Allah'tan korkarım.
şunu mu verdiniz
Nasıl diyeyim ki çocuk
Mahmut o zaman
diyorsun sen ya.
oraya düştü de şöyle etti diye.
tehdit mi ediyor onu?
Adam öyle edecek
Mahmut o zaman tehdit ediyor anneni.
Yanlış anlama da burada kimse kimseyi
adam değil.
Ama iki kuyu dedi kuzum bak.
tehdit edemez. Edebilir mi hocam?
Bak
Edemez.
İki kuyu dedi
edemez.
Edemez.
ama.
Edemez.
Bir saniye ben Murat'a bir soracağım.
Devleti var, polisi var. Kimse kimseyi
Muratçım, Necati bir saniye.
Ya kaç gündür bak dinliyorum ben de.
Muratçım bugün Mahmut Bey de katılacaktı diye biliyorum.
Katılsın.
Ne oldu? Niye katılmadı yayına?
Evet, Mahmut Bey özellikle burada Muber Hanım'la yayına gelmek istemedi. Bu yüzden bu teklifi kabul etmedi. Yan yana gelip de burada birlikte bu konuyu konuşmak istemediğini söyledi. O yüzden katılamadı yayınımıza. Ama Muber Hanım bize burada yer göstereceğini özellikle kendisine söyledik biz.
Ben zaten teyzenin doğru yeri göstereceğine hiç inanmıyorum. Allah'a havale ediyorum.
He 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 gel gel yalan.
Benim çoluğuma çocuğuma böyle yalan söylüyor.
Ya niye yalan söylesin ya?
Vallahi da yalan söylüyor bile.
Ya Yasemin abla 88 yaşında
Bak o günü
Bir dakika Necati ya, bir
niye yalan söylesin ya?
ama bak kuzum
Yalan
saniye ya.
bak beni bir dinle.
söylüyor. Yemin ediyorum bir de Allah'tan kork Allah.
Şu kadını bak, içi yanıyor kadının, bir bırakın da bir konuşsun ya.
Ben bir konuşayım ya. Ben 34 senedir konuşamadım. Sesimi duyuramadım Türkiye'ye. Yalvarıyorum, kim biliyor da söylemiyorsa yalvarıyorum. Şimdi annem dedi ki Zülfiye ile ikisi aynı yeri gösterdiler.
Kim biliyor da söylemiyorsa Allah kahretsin. Kim biliyor da söylemiyorsa büyük bela versin başına.
Senden aynı yeri göstermediniz mi annenle?
Ciğerinden yansın kim söylemezse.
Evet göster.
Ama şimdi annen o yeri göstermiyor.
Biliyorum da, biliyorum da gördüysem de
Muber teyze bir dakika, bir dakika Muber teyze.
Annen o yeri göstermiyor oğlum.
söylemezsem ben de.
Yok diyor. Bir tek de içeride kuyu vardı diyor.
Yasemin abla bak bana yıllardır annem der ki, bak yıllardır Serap abla annem der ki Yasemin
Serap Hanım öyle olmadı mı?
Dünyanı doğuyor.
abla diye birisi vardı dedi. Onun senin yaşında oğlu vardı.
Burada çocuğu aldılar mı, kayboldu mu, mayboldu mu bilmiyorum dedi. Suya mı düştü, nereye düştü bilmiyorum dedi.
Ama hiç kaçırdılar demedi.
Sürekli yok abla.
Değil mi? Yani bu kaçırdılar diyen birileri var ya, bunlar olayı saptırmaya çalışıyorlar.
Bak bana yıllardır der ki.
Saptırmaya çalışıyorlar.
Hayır efendim, oradan hayat boyunca yani 35 senede ne de öncesinde bir kere bile çocuk kaçırılmamış. Yani göçerler diyorlar, o diyorlar. Birileri olayları saptırmaya çalışıyor.
Serap...
Bir de Ayşegül diye bir arkadaşı vardı ama onun annesiyle de konuşacağız. Ama Zülfiye gösterdiği yer o kazılan yer olabilir Muber teyzenin. Ama Zülfiye'nin kastettiği yer başka bir yer.
Evet.
Onu da bulacağız.